Merhaba, Muhalif'in bugünkü konuğu psikiyatri uzmanı Profesör Doktor Özgür Öztürk. Hocam merhabalar. Ee, Zaaflar Kitabı isimli kitabınızı konuşacağız bugün. Nedir zaaflarımız? Oradan başlayalım mı?
Aslında zaaflar bağımlılığın çerçevesini geniş olarak çizdiğimizde bağımlılığa yol açan e, insani e, eğilimler diyebiliriz. Ben şimdi yıllardır bağımlılıklarla uğraşan, bağımlı hastalarla, bağımlı hasta yakınlarıyla uğraşan bir hekimim. Tek alanım o değil ama o alanda da çok hasta geldi. Ve giderek de şunu gördüm bu yirmi sene içerisinde bağımlıların sayısı giderek arttığı gibi ne yaparsak yapalım da bunu pek engelleyemiyoruz. Yani hani yeni ilaçlar çıkmasına rağmen, yeni uygulamalar olmasına rağmen giderek de artıyor. Ve burada genel olarak bir medikal bir yaklaşım var. Yani bağımlılık bir hastalık olarak görülür, ilacını verilir ve bireysel olarak tedavi edersin ama buradan da çok bir yere varmıyor. Bağımlılıkla mücadeleyle de hani kurumsal mücadeleyle daha çok yasaklamak, kötü ve yanlış olduğunu göstermek, gayri ahlaki olduğunu ilan etmek, günah olduğunu söylemek gibi bir yaklaşım var. İşte ben ona Yeşilay kafası diyorum. Hani dünyada da var bu, bunun karşılıkları. Ama buralardan bir yere gitmiyoruz ve giderek esasında zevk nesnelerinin de sayısı arttıkça, sadece maddeler değil, maddelerin yanına başka davranış biçimleri eklendikçe, işte yemek sayıları arttıkça ve lezzetlendikçe, spor imkanı çoğaldıkça bunların hepsi bir hayat tarzı üzerinden bir bağımlılığa ve sorunlu eylemlere dönüşebiliyor. İşte kumar oynamak, internet kumarı, porno, seks düşkünlüğü, şu bu. Dolayısıyla bunları bir daha geniş bir çerçevede değerlendirip, yani madem ki bunları yani şey yapamıyoruz, kökünü kazıyamıyoruz, acaba bir yerde daha geniş bir varoluşsal ve biyolojik çerçeve çizebilir miyiz? Saikiyle buraya giriştim ve öyle bir şeye oturtmaya çalıştım bunu. Hem evrimsel, hani insanın ta beş milyon yıldan beri getire geldiği bir takım yatkınlıklar, meyiller, bunların neden olduğu ve bunların bugünün karşılıkları olarak bulduğu zevk nesneleriyle hani nasıl bir, bir arada ve hani boğulmadan, öyle dedim ben kitapta, hani bu zaaflar denizinde boğulmadan nasıl, yani zevkler denizinde boğulmadan nasıl zaaflarımızla barışık bir şekilde ama bir yandan da bağımlı ve hasta olmadan yaşayabiliriz. Çünkü yok saydığımız zaman ve günah saydığın zaman, toplum dışına ittiğin zaman oradan bir yere gitmediğini gördüm yıllardır.
Ee, peki farkında olmadığımız zaaflarımız da var mı?
Evet, yani çoğu zaman zaten fark etmiyorsunuz. Zaaflar kendilerine bir takım nesneler buluyorlar. Örneğin yani e, hiç kumarla karşılaşmamışsındır. Ama bir gün bir fırsat bulursun, bir arkadaşınla tatile gidersin, Kıbrıs'ta bir kumarhaneye girersin ve aa, yıllardır aradığın cenneti ve hayatın anlamını bulmuş gibi gelir. Halbuki ona yatkınlığın vardır yani.
E, mesela oradan bir kumar bağımlılığı çıkabilir veya esasında alkol bağımlılığı geliştirebilecek bir sürü insan e, alkole ulaşamadığı için veya sosyal olarak alkol o kendi yaşadığı çevrede kısıtlandığı için dini nedenlerle, sosyal nedenlerle alkolik olmayabiliyor. Hani fırsatı olsa, imkanı olsa alkolik olabilecek insanlar var. Dolayısıyla onlar alkolik olmuyorlar ama kitapta da bahsetti mesela. İran'da e, afyon sakızı diye bir şey çiğniyorlar. O da morfin ama alkol yok mu? Alkol yok.
Alkol.
Yani ama o şey zaaf, yani zevk düşkünlüğü diyorum ya ben, bütün günahların şeyi, zevk düşkünlüğü bir nesnesini buluyor bir yerde.
Şimdi ben kitabınızı okudum ve gerçekten de ilgimi çektiği için ve birkaç tane notum var, onları da sormak istiyorum. Özellikle ilgimi çeken haz körlüğü. Ne demektir haz körlüğü?
Haz körlüğü şu, yani e, insanlar devamlı mutlu olmaya çalışıyorlar ve acıdan kaçmaya çalışıyorlar. Bu doğal bir eğilim. E, ve acıdan kaçmanın yolunun hep zevkli bir hayat yaşamak olduğunu düşünüyorlar. Yani ancak zevkli ve çok neşeli, çok eğlenceli, çok mutlu bir hayat yaşarsak işte acıdan kaçmış oluruz. Halbuki böyle yaptıkça ve devamlı hedonist bir hayat arayışına girdikçe el giderek yükselmek zorunda. Çünkü bir süre sonra o yaşadığınız mutluluk düzeyini anlayabilmek için daha mutlu olmak zorundasın. Daha mutlu olmak için ama belli bir sınırı var o mutluluğun. E, o sınırı geçebilmek için de e, onu patlatıcı bir şeylere ihtiyacın oluyor. Nedir onlar? İşte o işte maddeler devreye giriyor. İşte kokaini, esrarı bilmem nesi o yükseltiyor. Veyahut işte hani e, çok ekstrem e, şeyler yaparak ancak o haz e, şeylerini doyurabiliyorsun. E, burada tabii bunun çözümü şu, e, bu kadar çok e, haz düşkün olmayıp hazın ve hani o keyifli anların hayatın aslında küçük bir anı olduğunu kabul etsek, geri kalan mesela yüzde sekseninde nötr olmayı hazmedebilsek, yani hani yüzde on mutsuzuz, yüzde seksen nötrüz, yüzde on da çok keyifliyiz gibi.
Mutluyuz.
E, doğrusu o. Ama o yüzde seksen nötr olduğun hali de yüzde doksana getirmeye çalışıyorsan, hani hazlı ve neşeli, eğlenceli bir hayat, onu yapamıyorsun zaten. Onu yapabilmek için dışarıdan bir şeye ihtiyacın var. Hani insanın doğal beyin fizyolojisi öyle bir mutluluk sağlayamıyor devamlı. E, dolayısıyla ya ekstrem davranışlara meylediyorsun, e, devamlı kendini stimüle etmek için, o beyindeki dopaminini patlatmak için veya işte maddelerden medet umuyorsun.
Bağımlı olduğumuzu ya da bir kişinin bağımlı olduğunu nasıl anlarız?
Bence yani o e, alışkanlığınızın ne kadar vazgeçilmez, sizin için ne kadar vazgeçilmez olduğuna bakmak lazım.
Hani yapa geldiğiniz eylemi bir gün bile yapmadığınızda hani orada bir huzursuzluk, bir endişe hali başlıyorsa bu birincisi. İlla ki hani alkol almadığın zaman elinin titremesine, yani onlar tabii fizyolojik yoksunluk belirti. Bazı maddelerde var, bazı şeylerde yok.
Doğru.
Yani mesela esrar bağımlılarında böyle bir fizyolojik bir yoksunluk görmüyoruz ama yani ama onlar da devamlı onu ya devamlı yapmak zorunda hissediyorlar. Birincisi bence bu. Yani alıştığın şeyi hani bırakamayı vermek. Hani mutlaka onu yapmak için devamlı o arayışta olmak, onu elde etmek için uğraşmak. İkincisi de dürüstlüğün kaybolması. Ben dürüstlüğe çok önem veriyorum. Hani orada hep şeydir, ben istediğim zaman bırakırım, bunu yapmasam da olur. Aslında o kadar önemli değil. Ben o kadar e, tehlikeli sınırlarda yapmıyorum bunu falan gibi. O da işte kendini kandırma şeyi. Dürüstlüğün kaybı ve e, o şeyin, eylemin veya işte maddenin hani en azından duygusal olarak vazgeçilmez bir şeye gelmesi.
Genel bir yargı vardır ki esrar bağımlılık yapmaz. Bu gerçek mi?
Esrar kullanma şeyi, tarikatı diyorum ben onlara. Yani onlar da, kitapta da biraz bunu esprili bir şekilde anlattım. Bana geldikleri zaman hani sanki beni de esrarın çok güzel bir şey olduğuna ikna etme çabasıyla geliyorlar çoğu zaman. Ama o kadar masum bir şey değil. Fizyolojik bir krizi olmasa bile, yani işte alkol gibi, işte halüsinasyon yapıp bilmem ne yapıp işte eroin gibi yataklara düşürüp öyle bir şey yapmasa bile kullanmadığı zaman çok ciddi bir huzursuzluk, gerginlik, işte şüphecilik, tedirginlik hali gibi daha böyle psişik belirtilerle kendini gösteren bir yoksunluğu var. Üstüne üstlük tabii çok da yani akla gelmeyen ve hani son on yılda kesinleşen çok da kötü şeyleri var, sonuçları var uzun vadede.
Özgür Hocam, son olarak pandemiyi yaşadık, tam atlatıyoruz derken ekonomik tatsızlıklar yaşadık. Şimdi de savaş söylemleri dolaşıyor. Kendimizi nasıl koruyacağız? Biz nasıl mutlu olacağız? Önerileriniz var mı?
Yani esasında bunu ben değil, bundan binlerce yıl önce Yunan düşünürü Epikür söylemiş. Dostlarla çevrili mütevazi bir hayat bence her şeyin çok güzel bir çözümü. Hırslardan arınmış, biraz kendimize döndüğümüz, kendimiz üzerinde ve hayatımız üzerinde düşündüğümüz, hayatımıza bir anlam yüklediğimiz ama çok büyük maddi hırslarla dolu olmayan ve gerçekten bizi seven insanlarla çevrili bir hayat bence her türlü mutsuzluktan da, her türlü bağımlılıktan da insanı koruyan bir kalkandır.
Bu keyifli ve aydınlatıcı sohbet için çok teşekkürler.